Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Bugün yerel ve merkezi yerleştirme nedir? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Ayrı ayrı bakalım nasıl örnek bir yerleştirme sizinle yapmaya çalışacağız. Şimdi e-okul ekranını açtığınızda, fazla bir vakit kalmadı zaten. E-okul ekranını açtığınızda karşınıza öncelikle orta öğretim başarı puanınız gelecek. LGS'de yaptığınız yüzdelik dilimin o ekranda olmadığını göreceksiniz. Sonuç ekranından öğrenebilirsiniz onu. Sistem, Milli Eğitim bize şunu söylüyor. Herhangi bir liseye yerleşmek için aldığım puandan bağımsız öncelikle yerelden, yani adresinizden sizin okul seçmeniz gerekiyor. Bu yerel yerleştirmeyi yaptıktan sonra ben sana merkezi yerleştirme ekranını açarım. Onu kaydettikten sonra bu ekranı gösterebilirim sana. Buradan tercih yaptırabilirim diyor. O yüzden her ne kadar önce puanımıza göre biz yerleştirme yapmak istesek de, seçim yapmak istesek de Milli Eğitim önce yerel yerleştirmeden, yani biz buna adres de diyebiliriz. Adresten bize seçtiriyor. Ardından yüzdelik dilimimize göre bizi bizim istediğimiz bir okula yerleştirmeye çalışıyor. Ha, tercihlerde önce bu, daha sonra merkezi yerleştirme yapsak da sistem bizi bir okula yerleştirmeye çalışırken öncelikle bundan başlıyor. Tabii ki sınav puanı yerleştirmede adresteki yerleştirmeden önde gözüküyor. Şimdi sırayla bunlara bakalım. Öncelikle e-okula girdiğinizi düşünerek karşınıza bir yerel yerleştirme ekranı gelecek. Nedir bu yerel yerleştirme ekranı? Bu ekranda karşınızda yeşille gösterilen işte kayıt alanı, komşu kayıt alanı, kayıt alanı dışı gibi şeyler olacak. Bunlar nedir? Kayıt alanı sizin öncelikli adresinizde çıkan seçebileceğiniz LGS puanınızdan bağımsız olarak seçebileceğiniz okullar demektir. Burada önemli olan kayıt alanıdır. Kayıt alanı dışı en son sırada gelir. Komşu kayıt alanı da ikinci sırada. Sistem burada genellikle kayıt alanından yerleştirmeye çalışıyor. Kayıt alanından yerleştiremez ve boşluk kalırsa komşu kayıt alanından, komşu kayıt alanından da yine yerleştiremez ve okullarda boşluk kalırsa o okulu kayıt alanı dışından seçen kişileri yerleştirmeye çalışıyor. Burada toplam 5 tercih yapabiliyoruz. Önemli olan nokta şudur. Yapılan 5 tercihten sadece 3 tanesi aynı tür okul olabilir. Yani Anadolu Lisesi, İmam Hatip grubu ya da Meslek Lisesi grubu bir okul seçecekseniz 5 tercihinizden sen diyor sadece 3 tanesini Anadolu Lisesi seçebilirsin. Bunun sıralamasının önemi yok ama toplamda aynı tür okuldan en fazla 3 tane seçebilirsin diye sistem bizi kısıtlıyor.
Peki yerel yerleştirmede diyelim bir okulu seçtiniz. Aynı bölgede okulun kontenjanı 120 ama o okulu seçen 300 kişi var. Hepsinin de kayıt alanında görülüyor. Peki kim öncelikli olacak? O okula kim yerleşecek? Bu noktada da karşımıza başarı puanı sıralaması çıkıyor. Yani sistem yine yerleşim yaparken bu kez herkesin adresinde o okul gözüktüğü ve o okulu istediği için bize diyor ki ben okul başarı puanı, bu ne demektir? 6'nın, 7'nin, 8'in ortalaması, not ortalaması bildiğimiz. Bu e-okulunuzda tercih ekranında yazacaktır. Örneğin bir buraya örnek başarı puanı koyarsak okul başarı puanı 94,2815 olan bir öğrenci düşünelim. Virgülden sonra zaten 4 basamak çıkar sistemde görürsünüz. Bu yerleştirmede eşit olmanın önüne geçmek için Milli Eğitim'in biraz daha detaylandırdığı bir puan. Yani 94'ünüz aynı olabilir, 2 aynı olacak, 8 aynı olacak, 1 aynı olacak, 5 aynı olacak da buradan OBP'den yerleşemeyeceksiniz. Bir alttakine düşecek. Bu ihtimal gittikçe zorlaşıyor. Ama nasıl olduğu mantığını bir özet geçelim. Bir Anadolu Lisesi var diyelim. Kontenjanı 120. Orayı isteyen 200 öğrenci var. İsteyenlerden işte son sıradaki öğrencilerin orta öğretim başarı puanlarına bir sıralama yapılır. Son sıradakilerin, artık en son sırada gidecek öğrencinin başarı puanı kaçsa bu başarı puanından daha düşük öğrenciler o liseyi değil ikinci tercih ettikleri liseye yerleştirmeye çalışır sistem. Yani diyelim eşit oldu. Yani bu 94,2815 eşitse o zaman 8. sınıfın başarı puanına bakar. Sonra 7. sınıfın, sonra 6. sınıfın. Bunlarda bir eşitlik olması durumunda yine devamsızlık gibi, tercih önceliği gibi, hatta en son yaş gibi çeşitli kriterlere bakar ama OBP'den 8, 7, 6'dan da sekmesi çok, eğer full değilse, yani 100 tam puan değilse çok olası görünmüyor. Zaten 100 tam puan alan öğrenci de genellikle LGS puanıyla yerleşiyor. Burada bu 5 tercih yaparken kayıt alanı, komşu kayıt ve kayıt alanı dışındaki tercihlerde LGS'de yaptığınız puanın yüzdelik dilimin hiçbir önemi yok. Tekrar söylüyorum, LGS puanının yerel yerleştirmede hiçbir üstünlüğü yok. Yerel yerleştirmeyi yaptınız, 3 tane 4 tane okul seçtiniz, bir tane de seçebilirsiniz. Ama en azından bir tane okul seçmeden sistem sizi merkezi yerleştirmeye açmayacaktır. Bir tane ya da iki tane neyse okul seçtiğinizi düşünelim. Karşımıza ne gelecek? Merkezi sistem yerleştirme gelecek. Merkezi sistem yerleştirme nedir? Burada da artık önemli olan bizim yüzdelik dilimimizdir. Yani sınava girdiniz, sizin bir genel ya da il yüzdelik dilimi olmak üzere iki tane yüzdelik dilimle sizi yerleştirmeye çalışacak. İl yüzdelik dilimi ve genel yüzdelik dilim arasındaki farkı bir önceki videoda anlatmıştım. O videoyu da izleyebilirsiniz bu aradaki fark için. Ben sadece şu an genel yüzdelik dilim üzerinden anlatacağım. Örneğin genel yüzdelik dilimi 4,25 olan bir öğrenciyi düşünelim. Şimdi öncelikle yüzdelik dilimlerin üstün olması önemli. Yani 4,24'lük bir öğrenci 4,25'lik bir öğrenciden daha üst sırada yerleşim yapar. Yani bir liseye ikisi de isterse bakın hangi sırada istemelerinden bağımsız olarak birinin birinci tercihi, örneğin 4,25'liğin birinci tercihi A lisesi olsun, Atatürk Lisesi olsun. Diğer öğrencinin 4,24'lük bir öğrenci olsun yüzdelik dilimi. Onun da tercihi 10. sırada Atatürk Lisesi olsun. 10. sıradaki o okula yerleşecektir. Çünkü yerleşimde, merkezi yerleştirmede önemli olan husus puan üstünlüğüdür. Tercih sırası değildir. Yüzdelik dilime göre sistem yerleştirmeye sizi çalışır. Diyelim yüzdelik dilimleri aynı olan iki öğrenci aynı okul istedi. Bu durumda nasıl bir öncelik var? Burada da yüzdelik dilimlerin eşit olmasında öncelikle yine orta öğretim, özür diliyorum, okul başarı puanına bakar. Nedir okul başarı puanı? Yine az önce bahsettiğim bu 94,2815'e bakar. 94,2815 ise 8. sınıf okul başarı puanına bakar. Aynıysa 7. sınıfa bakar. Aynıysa 6. sınıfa bakar. Hepsi aynı diyelim. Yani bunun aynı olması durumu genellikle 100 tam puanlarda aynı oluyor. Yani 100 tam puan olması için okul başarı puanının tabii ki bunların hepsinin 100 olması lazım. Genellikle okul birincilerinde ya da LGS'de birinci olmuş, 500 tam puan almış öğrencilerde görülme olasılığı bunun daha fazla. Haliyle OBP'si 100 olan bir öğrencinin 8, 7, 6. sınıf OBP'leri de 100 olacaktır ortalamalarından dolayı. Peki ne olacak sonra sistem neye bakıyor? Devamsızlığa bakıyor. Devamsızlık çok önemli. Devamsızlık da sıfır hocam. Hiçbir şey yok. 0 gün devamsızlığımız var. O zaman ne önemli? İşte o zaman tercih sırası önemli oluyor. Bu ne demek? Her şeyleriniz eşitse puanlarınız da dahil olmak üzere, yüzdelik dilimleriniz de dahil olmak üzere her şeyiniz, OBP'niz 8, 7, 6, devamsızlığınız da aynıysa Kim daha üstte, kim daha önce tercih yaptıysa sistem onu atıyor. Dediğim gibi tercih sırası bakın şunların hepsinin eşit olduğu bir durumdan sonra gelen bir öncelik. Yani ilk başta yüzdelik dilimleriniz eşit değilse tercih sıranızın bir anlamı yok. Yüzdelik dilim üstünlüğünün, puan üstünlüğünün önemi var. Diyelim tercih sıraları da eşit. İki öğrenci de birinci sırada yazdı. Aynı fen lisesini, Atatürk Fen Lisesi'ni birinci sırada yazdı. Her şeyler aynı. O zaman da devreye son garanti kriter giriyor. Yaş kriteri. Burada da yaşı küçük olan öğrenci öncelik sağlıyor sistem ve yaşı küçük olan öğrenci ilgili fen lisesine yerleşmiş, kazanmış oluyor. Evet, özetleyecek olursak öncelikle yerel yerleştirme, sonra merkezi yerleştirme oluyor. Yerelde kayıt alanından yerleşmeler yapmaya çalışıyor sistem. Toplam 5 tercih, aynı türde okul türü 3 tercih. Onu kaydettikten sonra merkezi de yerleştirmeye çalışıyor. Merkezi sistem yerleştirmede ne önemli? Yüzdelik dilim önemli. Yüzdelik dilimleriniz eşitse de OBP'nize bakıyor. Ardından 8, 7, 6 bunlar da eşitse devamsızlık, tercih sırası ve yaş kriteri önemli oluyor. Ayın 19'una 19 Temmuz'da tercih gününün son olduğunu unutmayın. Hepinizin gönlünden geçen liseleri kazanmasını umuyorum. Hoşçakalın.